Evet, çelik yelek yok. Tüfek yok. Sadece tabancayla. Bakalım kaç denemede yapacağız.
Hı.
Anam! Ödüm patladı.
Anın.
Öldüm.
Oha lan. Burada.
Anam! Kim vurdu beni? Anam! Tek attı. Ağır tüfek. Of!
Aa. Burası var.
Burası evet. Buradan gidelim.
Havaya uçuyorum.
Sen sağa çık. Ben sola çıkacağım.
Hazır mısın?
Bir, iki, üç.
Kanamayı durduruyorum. Kapıdan gelebilir.
Gel.
Show us the front and back of your hands!
Kaç tane atacağım ya sana? Burada üst katlara falan dikkat. Gel.
Bir yerden sıkıyor. Nereden geldi mermi hiç anlamadım.
Üst kat, üst kat.
Yukarıda mı?
Diyorum. Neredesin? Heh.
Arkandan çıkıyorum. Diğer merdivenden çıktım.
Tamam.
Giriyor muyuz?
Bridge. Flash atıyor.
Pompalı var.
Anın.
Lan. Canım gitti lan.
The gun! Get down and put your hands up!
Bak.
Do not move! Put your hands where I can see them!
Mutlu bunu al. Soldakini al.
Ağlıyorum.
Police, get down!
Çok pis vurdu beni var ya. Buraya girdim.
Sensor standing by.
Yarım şarjör var.
Police, show me your...
Anın. Ödüm patladı.
Anın.
Şey at ona. Smoke at. Ya da beni vurdu. Vur ibneyi. Bir daha oynayacağız zaten. Ama etkilenmemiş. <laughs>
Hands up! Don't move! Make me shoot you! Police, show me your hands!
Buna kodum.
Drop!
Oğlum zırh vardı lan adamın üstünde.
Bir o kadar da güzel öldüm. <laughs>
Öldün mü lan? Ben öldüm. Bir daha.
Açık mı?
Açık. Direkt kafasına attım. <laughs>
Hı.
L S P D, get down!
Bunu atamadım. Çok makinalı var elinde. Öldüm.
Oha lan. Burada o senin.
Aha oradan işte tam o aradan. Ekipman değişikliğine gideceğim ya.
Neyse başlat ya direkt.
Ne alacağım? Colt.
Police, hands up!
Kapıya bakıyorum ben.
Tam boğazından vurdum ve bütün kanı aktı şu an. Böyle artık bir tane daha sıkacağım yoksa.
Hands up! Don't move!
Adam can çekişiyor, ben hands up diyorum.
İş.
Buraya yavaş çıkıyorum. Burada adam oluyor. Aha burada. Yalana bak, arkası dönük, arkası dönük. Kanama, kanama durduruyorum.
Kaç içeri kaç.
Gel şuraya. Ah!
Seni bloklamayayım diye. Nerede adam?
Ee, sola doğru kaçtı en son. Flash atıyorum buraya. Öldü mü lan?
Merdivende.
Buralara bakmak lazım. Ananı. Kim vurdu beni? Öldü dediğim başkası mı?
Kanka biri daha inmiş merdiven.
Bak bakayım, yukarı çık bakayım bir.
Bir dakika kanım dursun. O soldaki beyazlı bence yaşıyor.
Yaşıyormuş. O da yaşıyormuş. Ananı. <laughs> Burayı bitirelim. Ee, diğer tarafa dışarıdan gidelim. Bir tane daha mı var? Evet var.
Düştü galiba o adam, emin değilim.
Ölmüş lan. <laughs>
Ben çünkü sıkıyordum o sırada.
He, öyle öldü yani. Ben de
Poli a.
vurun kafasından. Yukarıdan gidelim gel.
Aynen en üstten temizleyerek aşağı inelim. Kulaklığım düştü. Geldi.
Solda.
Görmedim.
Bunun solundaydı ama vurmuş da olabilirim, emin değilim.
Yerde bir şey var ama. Evet, yerde düşmüş. Bakıyorum, sağa bakıyorum.
Police, come out! L S P D!
Hadi.
Civilian ready to go.
Kırayım mı?
Vuruyorum.
Yok. Flash atayım mı?
Police, hands up! Police, show me your hands! Police, don't move! Good to go.
Notifying trailers.
Aha gördüm.
Get down and put your hands up! Get out of there now!
Bu ne lan? Heh. Yo, bu da bu.
Roger, entry team. Great work. Keep going.
Burada biri var ama yok. İçinden falan geçiliyor. Kafasına sıkılabiliyormuş ama ya.
Situation further.
<laughs> Öldü ama kafaya keşke ayağına sıksaydım önce, değil mi? Tekrar üst kata çıkıyoruz.
Ben görmüyorum ki.
Bak gitti yine ya.
Oğlum.
Öldün mü? Ölmüşsün. <laughs>
<laughs> Tıklattılar bana. Vurduğumu sanıyordum.
Mermi bitti.
To entry team.
<laughs>
Mermi bitti.
Mission failed.
Bir daha.
Hop. Oğlum.
Nerede şu an? Burada. Baştan başlayalım mı?
Ben şu müzik sesini kısmam lazım. Yo, dert değil. Onun silahı var mı?
Vardı. Vardı.
Talk. Affirmative, entry team.
Ananı sikeyim, burada adam çıktı.
Yani yukarıdan bana sıkıyor.
Şimdi ama anasını laciverte boyadım. Öyle artık be amına koyayım. Yeniden başlat.
Mutlu silahlı biri var. Nişan al oraya.
Görüşümde değil şu an.
Sağda.
Bakıyorum.
Sağda. Ben flash atacağım oraya, dur.
Sağa bakıyorum. Kapı açıldı. Sakın yukarı kalkma. Odaya bakıyorum.
Bir düştü. Orada da adam var da ölmedi o.
Do not move!
Adam vuruluyor ama şey yapmıyor.
Düştü.
Oğlum tek attı.
Kanka adam sana John Wick yaptı.
Kafama.
Bir gövdene bir kafana sık.
Police, don't move! L S P D, don't move!
Nasıl vuramadı beni?
Hands up, don't move!
Kapıya bakıyorum.
Hands up! Police, show me your hands!
Bunun silahı yok zaten.
Everything's gonna be okay. Do not move! Hands in the air! You're okay.
Trailers inbound.
Buradan çıkmayalım ya. <laughs> Burada çok kötü vuruyorlar.
<laughs>
This is TOC. Affirmative entry team.
Yine adam var orada, bırak. Heh, yukarıdan gidelim. Bu da mı?
Silahın ucunu gördüm. Çok ince kesiyor.
Donduk.
Aa, oyun dondu. Herkes duruyor şu an. Operasyona gidiyor. Ay diyor.
<laughs>
Ay ışık attım.
Police, don't move!
Ne oluyor?
L S P D, don't move! Do not move!
Güzel silahmış bu. Benimkinin sanki siyah gibi geldi.
Hands up!
Kapıya bakıyor mu?
Kapı bende.
Kapı kapalı.
Bağırıyorum bağırıyorum.
Drop your weapon!
Buna kodum.
Gel yukarı çıkalım. <laughs>
Evet. Kanama kanama. Önüme çık. Yine flash atıyorum. Yürü.
Oğlum ben de görmüyorum.
Bir ikine vurmuşum. İkincisi varmış demek ki. Yo, sen mi vurdun bunu demin?
Beyazlı koşanı ben vurdum.
Ananı sikeyim, mutlu vur şunu. <laughs>
This is TOC. Roger that. Continue.
Sağda hemen.
Aa, bize göndü.
Yok. Aa,
<laughs>
nasıl bize döndü o ya?
Ya yanlış açıdan sekti. Gördüm. Bir daha çıkar kafanı. Bir daha çıkar kafanı oğlum.
Şu an seni izliyorum. Bir daha çıkar derken öldün.
Mermi bitti. Vurdu beni.
Öldün mü?
<laughs> Ölmedim. Öldü. Aa, bir tane daha.
Kaç kaç kaç.
Gel. Kanama. Güzel sıkıyor, dikkat et. Şimdi sen vurdun.
Ya dumandan göremiyorum herifi ya.
Vurdum.
Çıktım.
Yat lan aşağı yat.
You hurt anywhere?
İçeriden sesler geliyor.
Bak burası yine her seferinde sıkıntı yaşıyoruz burada.
Dur ben kuruyorum ya.
Benim şeyim bitti bu arada.
Ananı tanıyorum.
Bunu vurdum da. Bir tane daha var. Ben de kanıyorum. Ağır tüfek. Uf!
Aa, solda. Mermim yok.
Sakin olun.
Bir tane daha var arkasında ama galiba şey. Çocuklar be.
Aa, bu şeymiş.
Ha, sen yine şeyi vurdun.
Aa, hala ölmemiş, dur.
Element to TOC. One suspect down. Breathing. Got him.
Nasıl ölmedin lan, o kadar ateş ettim.
Aa, ölmemiş lan, tutuklayabiliyorsun hala. Vay be, Michael ölü sayılmadı.
Yaraladık herhalde, o yüzden. Biraz can çekişiyordu. Kaçıncı deneme? sekizden sonra falan herhalde. Sen ölerek yaptık. <laughs>
<chuckles>